Evet, şimdi sizlere başımdan geçen bir olayı anlatıyorum. Nasıl olduğunu da anlatıyorum. Telefonla Instagram'a bakıyordum. Sonra bana bir mesaj geldi. Baktım. Mesajda şöyle yazıyordu. Seninle işim bitmedi Damla. Kim bana düşman olmuş ki? Diyebilirdim. Sonra birisi bana şaka yapıyor herhalde dedim. Sonra yine bir mesaj geldi. Baktım. Evine bir şey gelecek diyordu. İnanmadım. Ne gelebilir ki dedim. Ama ya benim düşmanımsa bana zarar vermeye çalışıyorsa dedim. Ve korkmaya başladım. Korktum, korktum, korktum. En sonunda odamda bir kamera olduğunu gördüm. Birisi beni mi izliyor? Dedim ve kamerayı kapattım. Üzerine de yastık yaptım. Ama benim hala daha korkum vardı.
Damla yemek getirdim.
Ve bir şeyin içine saklandım.
Damla yapma.
Aslı video çekiyorum ya, neden?